Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir önceki videomda hafta sonu tavuklara veba aşısı yapacağımı söylemiştim. Hayvanlarımızın yanına geldik. Veba aşısının tam zamanı e, Eylül-Ekim'de yapın. altı aylık bir şekilde hayvanlarınızı korumuş olursunuz. Çünkü artık göçmen kuşların yer değiştirme zamanı demiştim. Göçmen kuşlar kümesinize inip bir defa su içmesi bile yeterli bütün hayvanlarınıza. Eğer o hayvan hastaysa hastalık geçer. Şimdi veba aşısını nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bir kere veba aşısı neydi? Şu Hipraviar arkadaşlar. Tabii veba aşısıyla genelde ikili karma aşı yapıyorlar. Ben ama yapmıyorum. Çünkü hayvanlarımda hırıltı mırıltı falan yok. Ben sadece vebayı yapıyorum, şu Hipraviar'ı. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle, şimdi aşımızı aldık. Aşıyı nasıl satıyorlar? Bir defa eğer aşıyı aldığınız yer size sadece böyle verirse almayın arkadaşlar. Çünkü bu canlı bir aşı. Canlı, yani içindeki virüsler canlı virüs. Size şöyle buzla vermesi lazım arkadaşlar. Buzla beraber verir. Buzla beraber alacaksınız. Yoksa arkadaşlar eve gidene kadar heder olur aldığınız aşı. altı ay önce de aşılamıştım hayvanları, otuz beş liraydı. Şu an altmış liraya çıkmış arkadaşlar. Tabii hiçbir şey durmuyor. Hipraviar aşı şu an veba aşısı altmış lira. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ee, geçen yıl da anlatmıştım. Şunu şırıngayla çekeceğiz arkadaşlar. İçine su çekeceğiz. Su boşaltacağız. Bunu iyice karıştırıp arkadaşlar suyun içine sıkacağız. beş litre su bize yeter. Ekmeğimiz de var. Ekmeği de e, ekmeği ıslayınca hayvanlarımızın hepsine yedireceğiz. Kalan suyu da arkadaşlar hayvanlarınızın suluğuna boşaltın. Bugün için içsin. Sonra yeniden suyunuzu değiştirebilirsiniz. Evet, ben bir hazırlayayım bunu. Şöyle elimi. Evet. Şimdi tutabilirsek. Evet. Şunu şöyle açın arkadaşlar. Bir saniye babacığım. Önce suyu alın arkadaşlar. Şunun içini su doldurun iyice. Elimi görüyor değil mi? Netleştir bazen kamerada.
Bazen gözükmüyor. Netleşmiyor, netlemiyor, yani odaklanmıyor. Evet, iyice doldurduk arkadaşlar. Bunu iyice karıştırın. Karıştırın, karıştırın, karıştırın. Sonra arkadaşlar iyice eridiğinden emin olun. İçindeki tozun eridiğinden emin olun. Bakın eridi arkadaşlar. Zaten hafif bir sarımsı bir hal alacak. Eridi. Eridi. Sonra bunu çekiyoruz arkadaşlar. Yani şöyle çekeceğiz. İyice çekin. Suyunun içine boşaltın. Bu suyun içine boşaltılacak. İyice çekelim. Evet. Kardeşinle oynasana oğlum babacığım.
Di da di da di da di da di da ch ch di da ch di da ch di da ch di da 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 di da.
Hadi. Yaz. Kardeşinle iyice oyna. Evet. Bazen bunun kapağını direkt açıp arkadaşlar ee, bunun içine döken de oluyor. O da olur. Ama ben genelde önce karıştırıyorum. İçinde hiç kalmasın diye. Bir de daha önce de söyledim. Canlı bir virüs olduğu için şunun ağzını açtığınızda mikrop girebilir içine. Yani bütün aşıyı heder edebilirsiniz. Yani şu şekilde iyice karıştırıp çekelim. Sustu kardeşim ya. Ne yaptın? Oynattın mı?
Evet baba.
Evet, daha var. Var mı? Çok az, tamam. Şimdi bunun kapağı nerede? Bir saniye.
Anne. Islandı. Böyle mi kalayım? Ama kilotum var mı burada? Bunu giyeyim.
Şunun kapağını gördük mü? Burada kapağı olması lazım. Allah Allah.
Bak baba.
Babacığım içerideki şişelerden bir tane kapak getirsene bana.
Ama ay, dur.
Burada getireyim ben. Evet arkadaşlar, şimdi bunun içine koyduk. İyice karıştırıyoruz. Karıştırdık. Evet. Olabildiği kadar sulu bir şekilde ekmeği ıslayalım arkadaşlar.
Şimdi hepsini tavuklara vereceğim. Bundan bir ısırık alan arkadaşlar aşılanmış olacak. altı ay boyunca inşallah veba, vebaya yakalanmayacak hayvan. Şimdi bu suyu da sularına koyacağız arkadaşlar. Ekleyeceğiz. Yiyelim. Alayım ben. Devam ediyor değil mi? Evet. Gel. Şimdi gel. Gel, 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 gel. Evet, sürü arkamda geliyor. Gel. La geç, ayağına bastım bak. Evet. Heh. Şimdi yiyen aşılanıyor arkadaşlar. Yiyen aşılanıyor. Maşallah. Ye ye ye. Heh. <laughs> Aşılama işlemimiz tamam. Diğerleri de gelecek. Gel. Gel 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 gel. <laughs> Evet, yedi mi olay bitti arkadaşlar. Şimdi hepsi yedi. Biraz da şuradakilere vereceğiz. Gel. Bitirmezlerse umarım. Evet, istedikleri kadar yiyebilirler arkadaşlar. O ekmeği istedikleri kadar yiyebilirler. Artık aşılandılar. Veba aşısı oldu. Bronşit aşısı da uygulayabilirsiniz ama benim hayvanlarım hırlama yok. Daha önce zaten e, hırlama ile ilgili önlemimi almıştım. E, genelde veba ile bronşit uyguluyorlar. İkili karma aşı deniyor ona da. E, bu şekilde aşıladık bu hayvanlarımızı. Yiyenler aşılandı. Gel. Gel, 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 gel. Evet, videomuzu da aşı, veba aşısı olayını da çekmiş olduk. Hayvanlarımız da tabii güzelleşiyor. Dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Havalar serinleşme başlayınca hayvanlar güzelecek, fizikleri falan bayağı toparlanacaktır. Bakın arkadaşlar, beş buçuk aylık hayvanım nasıl güzel oldu. Gel Çapar, hadi. Hadi sen de ye. Hadi. Gel, gel, gel. O da orada yere düşen ekmeği yiyor. Hepsi aşılanmış oldu arkadaşlar. Burada ekmeğimiz açıkta duracak. Gelen giden yiyecek ve aşılama işlemimiz tamamlanmış olacak. Ee, dediğim gibi diğer aşılar için, bronşit e, aşısı için ben önlemimi almıştım. Onun için herhangi bir aşı almama gerek kalmadı.
Arkadaşlar altmış lira almadığınıza değmez. Şurada bir hayvanınız bile yüz elli iki yüz lira. En küçük civciv bile şu an iki yüz lira üç yüz lira. Yani horozum benim, benim gözümde yani beş binlik, beş binlik bir horoz en az. Yani altmış liralık aşıyı almadığınıza değmez. Bir veba bulaşsa hepsini kaybetme ihtimaliniz var. O nedenle hayvanlarınızı aşılayın. Bakın yendi. Şimdi gelip gidip bunu yiyecekler. Bunu içeriye de koyacağım ben. Aşılama işlemimiz tamamlanmış oldu. Burada kalsın. Evet. Hayvanlarımız güneşte, bugün erken geldik. Güneşte gezsinler. Evet. Güzelce aşılandılar çok şükür. İspenç, sen de aşılandın mı ne? Gel. Tabii şurada elimi de vurmak istemiyorum ama sonuçta şeyli. Evet. Hadi bakalım. Hadi. Hah, evet. Ye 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 sen de ye. Hah, hepiniz yiyin ki iyi.
Baba ben çıkan.
Hasta olmayın. Hı. Maşallah size. Alttan gelen yavrular toparlıyor kendini. Aşımızı da yaptık çok şükür. Hı, güzel. Hayvanlarınız hastalanmadan önlem alın. Hastalandıktan sonra mesela veba aşısı yapılmıyor arkadaşlar. Bu aşıyı aldığınızda e, içeriğinde bile yazıyor. Hayvanlarınızdan biri bile hastaysa bu aşıyı uygulamayın diyor. Babacığım çekil de bak, tekerinden korkup yemiyorlar. Yani biri bile hastaysa yapmayın. Şu an hiçbir hayvanım hasta değil. Ne oluyor? Hepsini aşıladık çok şükür. Yiyecekler, iyileşecekler. Evet, videomuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Ee, bu veba aşısı için çektik bu videoyu. Umarım faydalanırsınız. beş litre su kullandık. Bir kova ekmek kullandık. Ee, bir tane de Hipraviyar veba aşısı kullandık. Suyu olabildiği kadar e, temiz içme suyundan kullanın. Pis su kullanmayın arkadaşlar. Her zaman ben bakkaldan alıyorum. beş litre suya uyguluyorum. Ekmeğimi ıslıyorum. Bitti gitti. Evet. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı günler.